Ya maalesef e, Türkiye'de özellikle son altı yıldır e, yargı eliyle, kolluk eliyle insanlara ciddi anlamda zulmediliyor. Bir günde yedi yüz kişinin gözaltına alındığı bir hukuksuzlukta karşı karşıyayız. Ve bu operasyonu İçişleri Bakanı açıklıyor. Neye karşı yapıldığını, cezaevine, cezaevinde olan, K H K ile ihraç edilmiş olan, işlerinden güçlerinden edilmiş olanlar, e, malına mülküne belki çökülmüş olan insanlara üç bin T L ile altı bin T L arasında yardım yapılması konusu yedi yüz kişinin gözaltına alınmasıyla neticelenmiş. Yani insanlara yardım etmek, mağdur durumda olan insanlara yardım etmek, bu veya işte bu yardımı almak, muhtemelen alanlar ve yardım edenler bu yedi yüz küsur kişinin içerisinde olan insanlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani bunun ne hukukla, ne adaletle, ne insanlıkla, ne vicdanla izah edilecek bir tarafı yok. Yani bunun hukuki, biz terörle mücadele ediyoruz, teröristlerle mücadele ediyoruz diye bir şey söz konusu değil. Terörle mücadele adı altında yani gerçekten e, bir kitlesel gözaltı e, hareketi yürütülüyor ve tam bir hukuksuzluk düzeni söz konusu. İşte haberlerden gördük. E, işte kadınlar gözaltına alınıyor. Yani eşleri cezaevinde, yani çocukları ortada bırakılacak şekilde cezaevine alınıyor. Böyle bir süreçte karşı karşıyayız. Ve yardım edenler yani işte arkadaşına, eşine, dostuna, kardeşine, annesine, babasına yardım etmeye çalışıyor. Yani sen zaten ülke, dev, hükümet olarak, A K P iktidarı olarak insanları mağdur etmişsin. Yani bu mağduriyetle yetinmiyorsun. Bir de diyorsun ki bu mağdur olan insanlara kimse yardım etmesin. Ya bu cahiliye dönemi adetleri gibi bir adet yani. Bunun kıyaslaması çok az örneği vardır diye tahmin ediyorum. Yani bazı çok büyük hadiseleri çıkarttığımızda çok az örneği olan bir durumla karşı karşıyayız. Yani insanlar birilerine yardım ediyormuş, yardım etmeye çalışıyormuş. Yani sen ne istiyorsun? Yani istediğin nedir? Şu an sanki Türkiye'de e, idam cezası yok diyoruz. Doğru, yasalarımızda idam cezası yok. Ama insanlar e, öyle bir dar boğazın içerisine çekiliyor ki cezaevine konulmak suretiyle yani cezaevinde ölen insanlar var. Yani cezaevinde e, tedaviye ulaşamadığından dolayı ölen insanlar var. Cezaevindeki gördüğü baskıdan dolayı intihar etmek suretiyle ölen insanlar var. Dışarıda e, işte daha yakın bir tarihte yirmi beş yaşında gencecik bir hukuk fakültesi öğrencisi, parlak bir genç, e, ailesi, annesi, babası cezaevinde yaşadığı olumsuzluklardan, travmadan dolayı intihar ederek vefat ediyor. Yani böyle durumla karşı karşıyayız. Biz de diyoruz ki Türkiye'de idam cezası yok. Evet yok ama öyle bir durumla karşı karşıyayız ki insanları hem sosyal ölüme hem fiili ölüme sürükleyen bir durum, durum var yani ortada.
Yani bu son operasyonda maalesef böyle bir operasyon. Yani yedi yüz küsür kişinin bir günde gözaltına alındığı bir operasyon. elli dokuz ilde. Yani ne yapıyor? İçişleri Bakanlığı açıklıyor. Yani finansal e, bağlantıları ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Nedir filan, finansal bağlantı? Yardıma muhtaç olan insanlara yardım etmişler. Sen madem böylesin, bu insanlara yardım edilmesini istemiyorsun. A K P iktidarı olarak yardım, kendi, sen yardım et o zaman. Sen yardım et, başkaları yardım etmesin. Yardım etmek durumunda kalmasın. Yani sen bu insanlara yardım etsen böyle bir şey olmayacak. Hem işlerinden ihraç et, hem sosyal bir ölüme e, maruz bırakacak şekilde tüm haklarını ellerinden al. Yani yardım e, yani kaç kalemde, yüzlerce, yüzün üzerindeki kalemde hakları, bu insanların hakları ellerinden alınmış. Yani sen bu kadar haklarını ellerinden al. E, ondan sonra birisi üç bin T L, yüz euro yardımda bulundu diye operasyon yap ve büyük bir operasyon, bunu da büyük bir gösteri şeklinde insanlara göstermeye çalış. Ya bunun dediğim gibi ne terörle, ne hukukla, ne insan hakkıyla, ne adaletle, ne de vicdanla izah edilebilecek bir tarafı yok. Yani normal normal şartlarda cezaevine düşen birisinin birinin ailesine devlet tarafından yardım yapılması lazım. Yani, yani aslında konuştuğumuz hadise e, devletin yapması gereken, daha doğrusu iktidarın, şu anki iktidarın yapması gereken, yasal olarak yapması gereken bir yardımı yapmadığından dolayı o insanların arkadaşı, eşi, annesi, babası, kardeşi, yakını tarafından yapılan yardımların ya terör e, suçlaması olarak karşımıza çıkması kadar abes bir şey yok. Yani biz bunu daha önceki örneklerde de gördük ya, olması gereken de bu. Yani normalde insanlar ya cezaevine düşmüş siyasi mahkumlarla, mah, mah, e, mahpuslarla ilgili de gayet normal böyle bir şey. Bir dernek kurulup dernek üzerinden bu insanlara yardım edildiği örneği de gördük. Askerlerin gözaltına alındığı, tutuklandığı dönemlerde askerlerden e, yardım alınmak suretiyle bu insanlara aktarıldığı. Ya bu insani bir faaliyet. Buna kimse suç faaliyeti diyemez. Yani cezaevindeki insan suç işlemiştir, işlememiştir ayrı bir konu. O yargının konusu. Yargı bununla ilgili değerlendirmesini yapar. Suç varsa cezasını verir. Ceza verildiyse infazı ile ilgili gerekli işlemler yapılır. Ama o insana yardım edilecek. O insanın dışarıda ailesi var, çocukları var, çoluğu var, annesi babası var. Yardıma muhtaç insanlar. Bu insanlara yardım edilmesi meselesi hukuki veya terörle ifade edilecek bir mevzu değil. Bu insani bir mevzu. Şu an biz aslında e, bu operasyonla şunu diyebiliriz yani. Aslında insanlığa karşı bir operasyon yapıldı. İnsanlığa karşı suç işliyorlar diyorduk ya. Şu anda insanlığa karşı operasyon yapıyorlar. Yani bunu yapmak suretiyle. Burada E, bu meseleyi işte daha fazla insan anlatmak lazım. Yani maalesef Türkiye'deki insanlar da gerçekten kitlesel bir gözaltıyla karşı karşıya olmamıza rağmen bunu ya duymuyor ya duymamazlıktan geliyor, görmüyor, görmemezlikten geliyor. Ama ben karışmayayım, ben bu işe dahil olmayayım, ben de tutuklanırım, ben de gözaltına alırım endişesi belki sebebiyet veriyor. Ama bu insanların duyması lazım ya. Bu vicdan sahibi olan insanların yaşanan bu zulmü, çoluğa çocuğa kadar giden bu zulmü daha fazla duyması lazım. Bunun için de mağdur olarak bizler de mağduruz. Mağdur olan herkes bu meseleyi hem Türkiye'de hem yurt dışında kimler varsa e, bu meseleyi durdurmak anlamında, bu meseleye çözüm üretmek anlamında ulaşabildiği herkese ulaşmalı. Yani buna e, işte uluslararası kurumlar, kişiler de bu hukuksuzluğa e, karşı muhakkak bir şey demeli. Bunun durdurulması için çağrıda bulunmalı. İmkanlar dairesinde neler yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Ya bir gerçekten insanlığa karşı bir suçla karşı karşıyayız. İnsanlık suçu ve insanlığa karşı işlenmiş bir suçla karşı karşıyayız. O yüzden ya bu mesele e, es geçilecek, yani birkaç kişinin, yedi yüz kişinin mağdur olduğu bir mesele değil. Yani gerçekten insanlığın mağdur olduğu, mağdur mağduriyet yaşadığı, insanlığa karşı suç dediğimiz hadise bu zaten. O suç sadece bir insana karşı değil, tüm insanlığa karşı işlendiğinden dolayı o suçun tanımı o. O yüzden şu an karşımızda zaten insanlığa karşı işlenmiş bir suç vardı. E, bu suçun devamı niteliğinde de insanlıktan çıkmış e, olarak kabul edilebilecek eylemlerle insanların mağdur edilmeye çalışıldığı bir süreçte karşı karşıyayız. O yüzden e, yani herkes biliyor, herkes duydu zaten demeden herkese bunu anlatmak lazım. Anlatmak, bu meseleyi durdurmak için, bu meseleye el uzatmaları için yardım çağrısında bulunmak lazım.